Huzuru Hazirun, Cemiyeti İrfan, laindir, münafıktır, dinsizdir, kafirdir şeytan. Şeytanın lainliğine, münafıklığına, dinsizliğine, Rahman'ın birliğine eyvallah. Efendim başımıza her zaman türlü türlü işler gelir. Sıkıntılar yaşarız, dertler yaşarız, bazı olaylar yaşarız, badireler atlatırız. Ama her zaman işin şerrine bakarız. Hiç hayrına bakmayız, değil mi? Aslında demezler midir? Her şerde bir hayır vardır diye. Raviyan ahvar, nakilan ahsar bir günah rivayet ederler ki, vakti zamanında diyarların birinde bir hükümdar yaşarmış. Bu hükümdarın çok yakın dostu olan bir veziri varmış. Ve bu vezir sürekli başlarına ne gelirse gelsin, ya hünkârım her şerde bir hayır vardır, her şerde bir hayır vardır deyip dururmuş. Padişah bu huya biraz sinirlenirmiş ama dost olduğu için de çok fazla bir şey demezmiş, kızmazmış ona. Günlerden bir gün o padişah ava çıkar heyetiyle beraber ve avdayken padişahın parmağı bir anda bir kaza sonucu kopuverir. Allah der, o ne bir vaveyla kopar, erkan toplanır bilmem ne. Bizim vezir de tabii, ya o hünkârım esef etmeyin, her şeyde bir hayır vardır, yapmayın etmeyin falan deyince padişah artık zıvanadan çıkar. Ya buraya da parmağım koptu, ne hayır parmağım koptu diyorum sana ya, atın bunu zindana der. Bir anda adamı zindana atıverirler. Yerine tabii ki başka bir vezir tayin edilir. Biraz şöyle bir aslında hüzünlenir dostunu zindana attırdığı için ama hükümdar olduğu için de kararından çok da fazla dönmek istemez. Bir gün tekrar ava çıkmak ister hükümdar ve yanına yine heyetini alır, atına biner ve avdayken bir anda eşkıyalar keser yolunu. Eşkıyalar derdest ederler hükümdarla vezirlerini ve askeri erkanını ve eşkıyamız bugün evlat sahibi oldu. Bunun şerefine kurban keseceğiz, adaklar adayacağız. Bu yüzden sizi katledeceğiz derler. Aman etmeyin, ne yapıyorsunuz? Hükümdarım ben, ne yapıyorsunuz? Bırakın beni, altına boğarım sizi bilmem ne demeye kalmadan bir anda eşkıya gelir, görür ki hükümdarın bir parmağı kesik. Aa, bakın bundan kurban olmaz, bu eksik. Bunu salıverin gitsin der. Hükümdar salıverilir ve tabii ki diğerleri salıverilmez, katledilir orada.
Hükümdar bir şekilde saraya döner ve durumu anlatır. Böyleyken böyle oldu ya, nasıl oldu bu işler, nasıl oldu bu işler diye anlatmaya kalkarken bir anda her şerde bir hayır vardır sözü aklına gelir. Hemen gider arkadaşının yanına. Ya görüyor musun bak böyle böyle oldu, görüyor musun? Padişah ben sana dedim her şerde bir hayır vardır diye, değil mi? Ya parmağım koptu. Bak şer dedik, bak hayır çıktı, görüyor musun? Hayatımızı kurtardık. Peki sana bir şey soracağım. Ben seni bir zindana attım. Peki buradaki hayır nedir dedi. Hünkârım, <laughs> beni zindana atmasaydınız ben de sizle ava gelecektim. Ben de katledilecektim orada. Alın size hayır der. Ya işte demek ki her şerde bir hayır oluyormuş. Köylerin birinde insanlar geçimini balıkçılıkla sağlıyormuş. Balıkçılıkla geçimini sürdürüyormuş. Yine insanlar balığa açılmış gecenin bir vaktinde ve o gece inanılmaz bir fırtına çıkmış. Ama nasıl bir fırtına? Yer yerinden oynuyor. Evler, binalar neredeyse yıkılacak rüzgardan. Tabii deniz de çok dalgalı. Mahvolmuş yani oradaki balıkçılar ne yapacağını da şaşırmış. Köylüler telaş içinde ve bir evde yangın çıkıyor. Evin sahibi kadın, eyvah gitti evim, gitti evim, gitti evim, kocam da balıkta, ne yapacağız, ne edeceğiz, kocam da gelemez bu fırtınada, fırtınadan olduğu belli, ne bu şerler, ne bu şerler diye dövünüp durmuş. Velhasıl kelam sabah olmuş, fırtına durmuş, birden balıkçılar gözükmüş denizde. Herkes çok sevinmiş. Ya bu fırtınadan nasıl kurtuldunuz? Nasıl kurtuldunuz bu fırtınadan? Demeye kalmadan kadın atılmış ona. Kocasının yanına gitmiş. Ya bey evimiz yandı, ocağımız yandı, mahvolduk, mahvolduk. Balıkçı tebessüm eder. Ya sen ne diyorsun hanım? Eğer ev yanmasaydı biz yolumuzu bulamayacaktık. O yangın bize ışık oldu, fırtınada yolumuzu bulabildik, kıyıya geri dönebildik der. İşte her şerdeki hayır budur. Efendim başımıza türlü türlü yine işler gelecektir. Muhakkak hayat böyle ayağımızı takıp yere bizi düşürecektir. Ama önemli olan şerrini görmek değil, hayrını görmektir. Allah herkese hayrını görmeyi nasip etsin. Tekrardan görüşürüz efendim. O vakte kadar sağlıcakla kalınız.